Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türk mutfağının vazgeçilmezi karnıyarık yapacağım. Bunun için malzemelerim 4 adet patlıcan, 2 adet sivri biber, 2 diş sarımsak, 2 adet domates, 250 gram kadar yarım yağlı kıyma, yeteri kadar pul biber, karabiber ve tuz kullanacağım. Patlıcanlarımı alacalı kestim ve tuzlu soğuk suya bastırdım ki acı suyu gitmesi için bir süre suda kalacak. Bu arada domatesleri, biberleri, soğan ve sarımsakları da küçük küçük kestim. Şimdi sırasıyla kavuracağım. İç harcını hazırlayacağım. Soğanım kavruldu. Şimdi kıymamı ilave ediyorum. Kıymayı da birlikte kavuracağım. Kıymam da kavruldu. Ben biberleri de ilave edeceğim. Yaklaşık bir dakikada biberle birlikte kavuracağım ve domateslerimi ilave edeceğim. Son olarak da baharatları ve tuzumu ilave ediyorum. Tavamın ağzını kapatacağım. Domatesin suyuyla birlikte sosumu pişmeye bırakıyorum. İç harcım kısık ateşte pişerken ben patlıcanlarımı da kızartayım. Kızgın yağ atıyorum ve bu şekilde çevirerek kızartacağım. Mutlaka patlıcanları atmadan önce güzelce kurulayalım ki yağ sıçramasın. Bu şekilde kızartacağız. Patlıcanlarım soğudu. Ben kızartmadan alırken altına selpak havlu sardım yağını çekmesi adına. 2 adet de patatesimi ortasına oyup onları da hafiften kızarttım. O şekilde de çok sevdiğim için arada karıştırmak istiyorum. Patlıcanlarımın içini bu şekilde oydum. Diğerlerini de yapıp borcamıma alacağım. Harcımızı da bu şekilde doldurana kadar sırasıyla koyacağım. Üzerini süslemek için domates, biber kullanacağım. Dilerseniz bu şekilde sade de yapabilirsiniz. Domates, biber de koyabilirsiniz. Karnıyarığım hazır. Bir tatlı kaşığı domates salçasını, çok hafif de tuz ilave ettim ve bir su bardağı suda erittim. Bu şekilde dökeceğim. Fırınım hazır. 200 derecede sıcak fırınıma atıyorum. Karnıyarığım pişti. Ben fırından aldım. Hala da kaynıyor. Yarım saat 200 derecede pişirdim. Fırına göre biraz da değişebilir. Kontrollü olarak pişirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açarsanız, yorumlarınızı, beğenilerinizi destek olur iseniz çok sevinirim. Güzel videolarda görüşmek dileğiyle.